Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. 2001 yılı Ankara Hukuk Fakültesi mezunuyum. Yaklaşık 20 yıldır trafik kazasından kaynaklanan tazminat davalarına ve ceza davalarına bakmaktayım. İnsanların trafik kazaları sonucunda çok ağır mağduriyetler yaşaması, bu mağduriyetlere bir de işi bilmeyen hasar danışmanlık şirketleri veya çantacı dediğimiz insanların dahil olup insanları kandırarak işlerini almaları ve mağduriyetlerine mağduriyet eklemeleri nedeniyle böyle bir hizmet vermeye karar verdik. İnsanlara trafik kazalarında hakları ne, ceza davası nasıl yürüyecek, bunları kısaca anlatmak istiyoruz. Bu nedenle bu videoları çekmeye başladık. Spesifik olarak bazı haberleri, bazı kazaları insanları aydınlatarak o kazalar hakkında benzer olaylarda nasıl davranmaları gerektiğini de tarif etmeye çalışıyoruz. Bugün haberimiz TRT Haber adlı internet sitesinde Karaman'da yoğun sis kazaya neden oldu, bir ölü iki yaralı başlığı altında verilmiş. Öncelikle vefat edene Allah'tan gani gani rahmet, yakınlarına büyük sabır ve başsağlığı diliyorum. Yaralılara da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Tez zamanda sağlıklarına kavuşmalarını diliyoruz. Haberimize geçelim. Haberimizde Karaman'da yoğun bir sis olmuş. Tabii ki sis olması olağan bir şey, mücbir bir sebep asla değil. Hayatın olağan şartlarında olabilecek bir şey. Bir sürücü hava, yol şartlarına uygun hızda seyretmek durumunda. Mevcut kazada otomobil binek araç sürücüsü yavaş, çünkü sis var, şekilde seyrine devam ediyor. Arkadan gelen bir çekici otomobile çarpıyor. Çarpmanın etkisiyle ikisi de eğim olan yere doğru devriliyorlar. Çekicinin sürücüsü olay yerini terk ediyor, kaçıyor. Araç arkadan çarpılan otomobil içerisindeki bir kişi hakkın rahmetine kavuşuyor. Allah gani gani rahmet eylesin. İki kişi de yaralanıyor. Böyle üzücü bir olay. Tabii böyle bir olayda insanın kanını donduran, tabii böyle bir kazaya sebebiyet veren kişinin olay yerini terk etmesi ve kaçması. Türk Ceza Kanunu, Karayolları Trafik Kanunu, Karayolları Trafik Yönetmeliği hep insanlara yardım etmek zaruretinden bahsediyor. Mesela biz yolda giderken bir kaza görsek ve yaralılar görsek bu yaralılara müdahale etmek. Nasıl müdahale edeceğiz? Tabii ki doktor olmadığımız için herhangi bir tıbbi çok zaruret yoksa kalp masajı hariç böyle tıbbi bir müdahalede bulunamayız. Onu yerinden oynatmamız pek mümkün olmaz. Ama ne yapacağız? Hemen ambulansı arayacağız. Trafik ekiplerini arayacağız. Olay yerinde gerekli tedbirleri almaya çalışacağız. Bir başka aracın gelip tekrar çarpmasını önleyecek tedbirleri alabildiğimiz kadar alacağız. Bu vatandaş olarak hepimize yüklenen bir görev. Yani bunu kazaya karışan kişiyi geçtim, yoldan geçen insan yapmalı. Kazaya karışan sürücü evleviyetle bunu yapmalı. Bu çekicinin sürücüsü olay yerini terk etmiş.
Belki bu vefat eden kardeşimizin Allah'ın takdir ettiği ömürden bir dakika öteye geçemeyiz hiç şüphesiz. Ama insanlar hayatlarında bunu bilmedikleri için ne yapıyorlar? Bunu vefatın önüne geçmek için yapmaları gereken bir şey var. Belki yaralıydı kaza esnasında. Zamanında ambulansı çağırsalardı, zamanında sağlık ekipleri gelseydi belki hayatta kalabilecekti. Bunun için gerekli vazifeyi yapması lazımdı. Yapmadı. Bu nedenle sonucun artmasına da etkili olmuştur. Biz mahkemelerde bunu, özellikle ceza mahkemelerinde bunun cezanın takdirinde arttırım sebebi olması gerektiğini, kusurun müterafik kusur denen, yani kazanın oluşmasına etkisi yok ama sonucu arttıran bir etkisi olduğunu, olay yerini terk etmesini, tam kusurun üstüne başka bir kusuru daha var. Bunu bilinçli taksir haline sokulması gerektiğini, insanların, o yaralılar Allah şifa versin, belki onlar da tam zamanında müdahale yapılamadı. Daha fazla kan kaybettiler bu yüzden. Vefat eden belki daha fazla kan kaybettiği için vefat etti. Bunlara engel olacak tavrı sergilemeyip kendini kurtarmak adına kaçıyor. Tabii bu kaçması ne yazık ki ceza hukukunun şöyle bir ilkesi var. Şüpheden sanık yararlanır. Ehliyetsiz miydi? Alkollü müydü? Herhangi bir uyuşturucu madde etkisinde miydi? Bunları tabii kesin olarak ispatlayamayacağız. Çünkü adam kaçmış gitmiş. Eğer bu arada yakalanmadıysa ve kanındaki alkol veya sair şeyler, maddeler araştırılmadıysa bu arada kaçtı gitti. Hiç şüphesiz bu sürücü tespit edilecek ve yakalanacaktır. Ceza davasının çok sıkı şekilde takip edilmesi gerektiği kanaatindeyim. Çarpan kişi, arkadan çarpan %100 kusurlu. Kimse sis vardı, yolda buzlanma vardı gibi bir iddiada bulunamaz. Bunları göz önüne alarak makul hızla seyretmesi gerekiyordu. Makul hızın ötesinde seyretmiş. Öndeki aracın yavaş olmasının bir önemi yok. Zaten bu sis olmasından dolayı bir yavaş gitmesi lazım. Çok korkunç bir süratle çarpmış. Arka tarafında aracın arkasındaki hasara baktığımızda yani kullanılamayacak, pert edilecek şekle getirmişler. Bu ceza davasının sanığı sürücü olacak. Bu sürücü ağır ceza mahkemesinde yargılanacak. Yaralıların şikayetçi olmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Ağır ceza mahkemesinde 2 yıldan 15 yıla kadar hapis cezasıyla yargılanacak. Vurup kaçmasından dolayı üst sınıra yakın bir hadden ceza verilmesi noktasında mahkemeden talepte bulunulması lazım. Bu noktada gücünüzün yettiğince mücadeleye dahil olmanız gerektiği kanaatindeyim. Böyle bir kazayla karşılaşan herkesin ceza davasında özellikle takip etmesi gerektiğini kısaca arz etmek istedik. Şimdi bu videomuzu burada ceza boyutuyla anlattıktan sonra tabii ki bizim aracımızdaki sürücünün hiçbir kusuru yok. Bunun, yani bizim aracımız dediğim otomobil, kusursuz araçtaki aracın hiçbir sürücüsünün kusuru yok. Ona da yani vefat eden sürücü mü onu tam bakalım. Evet, bizim otomobilin sürücüsünün olayda hiçbir kusuru yok. O da yaralanmış. Acil şifalar diliyoruz. Burada vefat eden muhtemelen Arka koltukta oturan insan çünkü çok şiddetli bir darbe almış. 3 kişiler araçta anladığımız kadarıyla öndeki 2 kişi muhtemelen yaralı kurtuldu. Allah acil şifalar versin. Arkadaki kardeşimiz, vatandaşımız vefat etmiş. Muhtemelen Allah gani gani rahmet eylesin. Tabi ceza hukuku açısından bu şekilde bir mücadele gerektiği kanaatindeyiz. Şimdi bir sonraki videomuzda da vefat edenin destekten yoksun kalma tazminatı ile alakalı haklarını, yani vefat edenin yakınlarının haklarını anlatmaya çalışacağız. Daha sonraki videomuzda yaralananların haklarını kısaca arz etmeye çalışacağız. Yine her kendi yani vefatla alakalı bölümde maddi destekten yoksun kalma tazminatını ve manevi tazminatı anlatacağız. İş göremezlik kısmında da yaralılarla alakalı yaralanma maddi tazminatı ve manevi tazminatı anlatmaya çalışacağız. Bir de araç hasarı. Şimdi bu araç perte ayrılacak şekilde ağır hasarlanmış. Bu araç hasarının bedelinin kimden istenebileceğini kısaca anlatmaya çalışacağız. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.